Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize saygılar, selamlar. Borsadan haberlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anki haberimiz Bank of America'nın bugün lot bazında en fazla alım yaptığı ve lot bazında en fazla satım yaptığı hisseler üzerine olacak. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ayrıca burada vermiş olduğumuz bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak da almayınız. Evet, Bank of America için bugün ilk videomuzda, özellikle gün sonu videomuzda belirttik. Hektaş'tan 900 bine yakın, 900 bin küsuratlı bir şekilde hisse satın almıştı. 300 binde Sasa'dan satın almıştı arkadaşlar. Yuvarlayarak söylüyorum, sonlarını söylemiyorum küsuratlarını. Şimdi bunlar bizim hisselerimize, buradaki ilk 5 hisselerde olmuyor. Çünkü niye? Burada küçük hacimli hisseleri milyonlarca alıyor arkadaşlar. 16 milyon, 13 milyon gibi. Bu yüzden 900 bin ve 300 bin yer almıyor. Bazı arkadaşlar yorum olarak yazıyorlar. Sen Sasa'dan Hektaş'tan aldı dedim, burada söylemiyorsun. Buradaki veriler sadece 5 tanesi arkadaşlar. Evet, lot bazında en fazla alım yaptığı 5 hisse şunlar arkadaşlar. Bank of America'nın Akbank, Vakıfbank, Yapı Kredi Bankası, Halkbank ve Albaraka Türk. Hepsi bankalardan almış. Toplam 82 milyon ilk 5 hisse. %41'ine tekamül ediyor bu. 41.277. Akbank'tan 16 milyon 44 bin almış. Vakıfbank'tan 13 milyon 293 bin. Yapı Kredi Bankası'ndan 12 milyon 771 bin. Halk Bankası'ndan 8 milyon 579 bin. Albaraka Türk'ten 7 milyon 274 bin almış arkadaşlar. Şimdi sattığı hisselere geçmeden önce bu 5 hissenin bugünkü son durumlarına bir bakalım ve Bank of America maliyetlerini de burada verdiği için bize kar mı etmiş, zarar mı etmiş bir görelim arkadaşlar. Evet, Akbank'tan devam ediyoruz. Akbank 3.98'de bugün yukarıda gördüğünüz gibi borsa endeksinin %1 kazandığı ortamda oldukça iyi kazanmış. 5 günlük durumda %4.42. Bugün özellikle iyi yükselmiş Akbank. 17.49'da arkadaşlar. BOFA 17.43'ten toplamış maliyet olarak. Şu anda 17.49. 6 kuruş kârda gözüküyor. Evet, devam edelim. İkinci sırada Vakıfbank var. Vakıfbank günü 5.86 ile yukarıda tamamlamış. Vakıfbank'tan da 13 milyon 293 bin 430 adet hisse satın almış. 10 lira 07 maliyetle almış. Şu anda 10 lira 12 kuruş, 5 kuruşluk bir kar söz konusu şu anki durumuyla. Arkadaşlar 5 günlük durumuna da baktığınızda %3.90 kar gözüküyor. Vakıfbank'ın bir günde ise 5.86 Yüzde olarak artmış. Demek ki bu 13 milyon 293 binin etkisi var arkadaşlar bunda. Evet, 3. sırada Yapı Kredi Bankası var. %3.93'te yukarıda. Bugün görüyorsunuz. 5 günlük durumda da 3.57 yukarıda. Sadece bugün %3.93 artmış. Çünkü Bank of America bu hisseden de 12 milyon 771 bin 584 adet 11 lira 84 kuruş ortalamayla almış. Şu anki değeri 11 lira 90 kuruş ve 6 kuruş kârda şu anda arkadaşlar. Evet, 4. sırada Halkbank var. Halkbank da günü 6.23 gibi çok iyi bir derecede yukarıda tamamlamış. 5 günlük durumu ise 6.78. İlk 3 hissede gördüğümüz hikayenin aynısını burada da görüyoruz arkadaşlar. Bank of America'nın 8 milyon 579 bin 744 adetlik hissesi bu hisseye de olumlu yansımış alışı ve 10.40 şu anda. BOFA'nın maliyeti ise 10.35. Evet, devam edelim. Son hissemiz buradaki Albaraka Türk. 7 milyon 274 bin BOFA alımı var bugün Albaraka Türk'te 3.56 ortalamayla şu anda 3.47 arkadaşlar. Sadece Albaraka Türk görüyorsunuz zarar ettirmiş BOFA'ya şu anda. O da son ne diyelim 17.50'den sonra zarar ettirmiş, düşmüş arkadaşlar. Yoksa bugün yüksek derece olarak 3.64'ü kadar görmüş. 5 günlük duruma baktığımızda da yine de %1.98 eksi de Albaraka Türk. Evet, şimdi sattığı, yani BOFA'nın sattığı hisselere bakalım. En fazla 5 tane hisseye. Evet, İhlas, İhlas Gayrimenkul, Adese, Cemas ve Kardemir arkadaşlar. Bugün Bank of America'nın sattığı lot bazında en fazla sattığı 5 hisse %34.476'ya tekamül ediyor. İhlas'tan 21 milyon 707 bin adet satmış. Gayrimenkul yatırım ortaklığından İhlas Gayrimenkul'den 16 milyon satmış. Adese'den 15 milyon 375 bin satmış. Cemas'tan 10 milyon 389 bin. Kardemir'den 9 milyon 356 bin adet satmış arkadaşlar. Bu hisselerdeki son duruma da bakıp videomuzu bitirelim. Evet, İhlas'tan arkadaşlar bugün Bank of America 21 milyon 707 bin adet satmış. 1 lira 1 kuruş maliyetle satmış ve hisse 1.07 şu anda %1.90 yukarıda gözüküyor. 5 günlük durumuna baktığımızda da %15.05 bir kar var. Bunlar geçen hafta almıştı zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da elinde tutmuyor. Tak diye alıyor, tak diye satıyor. Evet, İhlas Maden, biraz önce gayrimenkul dedik. Özür dileriz. İhlas Maden %2.88 değer kaybetmiş bugün. 5 günlük durumda %10.66'lık bir kazancı var. İhlas'tan da bugün madenden de arkadaşlar 16 milyon 183 bin 396 adet hisse satmış Bank of America ve maden kırmızıyı görmüş. Evet, Adese 1.69'dan kapatmış. Paralel olarak kapatmış arkadaşlar. 5 günlük durumda da 16.55 bir iyi bir kazancı varken bugün kazanamamış. Paralel kapatmış. ADS'den de 15 milyon 375 bin 317 adet hisse satmış Bank of America. Evet, devam ediyorum. Dördüncü olarak Cemas var. Çemaş. Çemaş'ta %3.09 negatif kapatmış bugün. Gördüğünüz gibi pozitif açıp sonra negatife dönmüş. Çemaş'tan da 10 milyon 389 bin 980 adet satmış Bank of America. 5 günlük duruma baktığımda da %1.21 gibi pozitiflik var ama bugün değer kaybetmiş. 3.09. Evet, Çemaş'tan sonra Kardemir'e geçelim. Kardemir'de bugün 3.44 değer kaybetmiş. Kardemir'de arkadaşlar 9 milyon 356 bin 916 hisse satmış. Çok böyle paralel giderken son anda görüyorsunuz çok düşük göstermiş, düşüş eğilimi var Kardemir'de bugün. Ereğli'de de benzerdi ama Ereğli yukarıya sıçramıştı. Bu alta inmiş. 5 günlük duruma baktığınızda da 11.55 gibi endeks üstü bir gelir söz konusu. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Bank of America geçen hafta aldığı hisselerin çoğunu bugün ilk günden satmaya başlıyor. Bunlar alım satım yaparak daha çok kazanıyorlar ve videonun başında söylediğimiz gibi başka sadece bu hisselerden değil daha birçok hisseden de alım ve satım yapıyorlar. Fakat biz ilk beşini gösterebildiğimiz için diğerlerini gösteremiyoruz şu anda. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ama bu şirketlerin etkisinin olduğunu da görmeniz için bu videoları, bu haberleri yapmak zorundayız. Bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Eğer kanalımıza da abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirim zilini açarsanız bize destek olmuş olursunuz. Hepinize bol bol kazançlar efendim.